Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, yeni bir videodan selamlar ve sevgiler. Ben Okbasket. Dünkü videomuzun izlenme sayısı son dönemimize göre üst düzeydeydi. İlginiz için sizlere teşekkür ediyorum. Umuyorum ki bu şekilde daha da artarak ilginiz videolarıma ve kanalıma devam eder. Bu videoda gündemimizde Fenerbahçe Lille, Bodo Glimt Bialystok, Union Saint-Gilloise, Slavia Prag ve Rangers Dinamo Kiev karşılaşmaları, Şampiyonlar Ligi maçları yer alacak. Sizden ricam kanalıma abone olmanız, videoları beğenip altlarına birer yorum bırakmanız yönünde. Uzun bir giriş yapmayacağım. Hızlıca gündemimizdeki karşılaşmalara geçeceğim. Bizim anadalımız basketbol ama Şampiyonlar Ligi elemelerini de boş geçemezdik. Sezonu ısınıyoruz, ısınma turlarındayız. Umuyorum ki 2024-2025 sezonunda güzel işler başaracağız birlikte. Temsilcimiz Fenerbahçe Lille'i konuk ediyor. Bu karşılaşmayla başlayalım. Türkiye saatiyle 20.00'da başlıyor mücadele. Ülker Stadyumunda maç saatinde açık bir hava, 30 derecelik bir sıcaklık bekleniyor. 2-1'in rövanşında Fenerbahçe tur peşinde. Mourinho yarın tamam ya da devam maçına çıkacağız açıklamasında bulunmuştu ki zaten bu aşikar. Açıkçası ilk maçtaki Fenerbahçe performansına baktığımızda çok da tatmin edici değildi. Fenerbahçe oyun anlamında geçtiğimiz sezonun gölgesinde kaldı dersek şu ana kadar çok da yanlış bir yorum yapmış olmayız. İlk maçta Lille mücadeleyi 2-1 kazanırken Fenerbahçe ikinci yarının başındaki bölümde aslında oyunda istediğimiz performansı göstermişti. Bunun dışında 70 dakikalık bir süreçte beklenen Fenerbahçe, arzulanan Fenerbahçe yoktu. Tıpkı Lugano maçında olduğu gibi, tıpkı Adana Demirspor maçında olduğu gibi. Fenerbahçe için işleri bir noktada değiştirmek gerek. Savunma arkasına atılacak uzun toplar ve o koşular bu sezon önemli yer kaplayacak Jose Mourinho'nun sisteminde, bu belli oldu. O geçtiğimiz sezon kanat beklerinin bindirmesiyle yapılan, özellikle solda Tadic'in sırt dönük topu aldıktan sonra Ferdi'nin bindirmelerini beslemesiyle yapılan strateji bu sene olmayacak. Yani Dušan Tadic sağ kanatta veya orta sahada bence o kadar verimli olamıyor. Sol kanat onun yeri. Saint-Maximin evet müthiş bir oyuncu. Çok hızlı, çok güçlü, çok dinamik bir isim. Tadic'e nazaran bu avantajları var fakat Dušan Tadic'in de tecrübesini buralarda kullanmak gerek. Yani Saint-Maximin'i belki sağ kanatta denemek, en azından maçın kısa bir bölümünde de olsa Tadic'i solda denemek, İrfan'ı ortada denemek neden olmasın ki?
Sonuçta şu anda da İrfan Can aslında asıl futbola başladığı mevkisinde değil. Tadiç de benzer şekilde en iyi olduğu, en verimli olduğu yerde değil. Saint-Maximin pozisyonunu değiştirmek bakalım değişik bir çözüm bence oluşturabilir Fenerbahçe adına. Ama strateji En-Nesyri'ye ya da Dzeko'ya atılacak uzun toplarsa bu biraz daha Fenerbahçe'nin geçtiğimiz yıldan uzak performanslar sergileyeceğinin göstergesi. Tabii önemli olan oyun gücü mü yoksa sonuca varmak mı artık Sarı lacivertlerde, burası tartışmaya açık. Ben geçen seneki oyundan memnunum bir Fenerbahçeli olarak. Evet, hedef maçlarda yanlış taktikler yapılmış olabilir. Olympiakos maçında Fred'in oyundan çıkması yanlış olabilir. Belki de Avrupa şampiyonluğuna mal olmuş olabilir ama coşkulu bir oyun vardı. Fenerbahçe taraftarının özlediği bir oyun vardı. Bu sezon ise o performanslardan şu ana kadar en azından pek de beklenen seviyeye ulaşamadığını söyleyebiliriz. Tabi Mourinho'nun sistemi farklı. Mourinho buralarda tecrübesiyle tur alabilecek potansiyelde bir teknik adam. Bu karşılaşmada Oosterwolde ve Mert ile başlaması bekleniyor ki böyle başlarsa az önce de dediğim gibi o kanat bindirmelerini daha az kullanacağının göstergesi olur. Benim umudum Osayi Samuel, Ferdi tabii ki ama Ferdi'nin satışı da gündemde. Lille cephesinden bakacak olursak tabii Santos ilk maçta çok zorlamıştı Ferdi'yi. Önemli oyuncuları var. Cabella çok iyi. Jonathan David çok iyi oyuncular bunlar. Çok teknik kapasitesi yüksek ve özellikle Jonathan David için konuşuyorum, hızı da yüksek bir isim. Ama orta sahanın geri ikilisine baktığımızda biraz daha ağır kaldıklarını ve Fenerbahçe'nin eğer burayı zorlarsa Lille'in merkezinden etkili olabileceğini düşünmekteyim. Ben temsilcimizden umutluyum. Fenerbahçe'nin maçın normal süresini kazanacağını düşünüyorum. En kötü ihtimalle maçı uzatmaya götüreceğini düşünüyorum. Tur %55 Lille'e yakın olsa da Fenerbahçe'de umut var. Maç sonucu bir tercihim mevcut. Bodo Glimt Bialystok karşılaşmasıyla gündemimizi sürdürelim. İki takım arasında oynanan ilk karşılaşmayı Bodo deplasmanda 1-0'da olsa kazanmayı bilmişti. Sezon başında Jose Mourinho ile anlaşıldığı konuşulurken ben yaptığım tweetlerde, attığım tweetlerde Knudsen keşke Fenerbahçe'nin başına gelse. Jose Mourinho'nun sistemi değil de Kjetil Knutsen'in sistemi Fenerbahçe'ye çok daha uyar. 5 ata ata kazanır demiştim. İşte Bodo Glimt Şampiyonlar Ligi'ne adım adım gidiyor. Tabii umuyoruz ki Fenerbahçe de o Şampiyonlar Ligi'ne kalacak. Deplasmanda aldıkları galibiyetle tur kapısında aradılar. Son dönemde Norveç futbolunun önde kulüplerinden birisi ve Şampiyonlar Ligi'nde olmayı bence artık hak eden, renk katabilecek takımlardan birisi. Bir oyuncu gidiyor, yerine yenisi geliyor ama sistem içerisinde kendini göstermeyi başarıyor. Özellikle ofansif orta sahalar. Bodo'nun kazanacağını düşünüyorum. Maç sonucu bir tercihim mevcut. Fenerbahçe maç sonucu 1 ile Bodo maç sonucu 1 kombinesi yapılabilir.
Union Saint-Gilloise Slavia Prag maçıyla gündemimizi sürdürelim ara vermeden, hız kesmeden. Türkiye saatiyle 21.30'da başlayacak bu mücadele. İki takım arasında oynanan ilk karşılaşmada Slavia Prag istediği skoru almış, 3-1 ile tur kapısını aralamayı başarmıştı. Yani Chori'nin performansı, attığı iki gol maçı erken koparmaya yetmişti. Union Saint-Gilloise adına mücadelenin son dakikalarında Buzek'in kendi kalesine attığı gol ise Belçika ekibine biraz da olsa umut sağlamıştı. Saint-Gilloise ilk maçta açık futbol oynadı. Slavia Prag da geri adım atmadı. Yine benzer bir senaryo olacağını düşünüyorum. Kaybedecek hiçbir şey yok şu anda Belçika ekibinin. Ben bu karşılaşmada üste yöneleceğim. 2.5 üst görüşüm mevcut. Alternatif arayanlar 3.5 üste yönelebilir biraz daha güven düşürerek. Rangers Dinamo Kiev karşılaşmasıyla gündemimizi noktalayacağız. Elimden geldiğince, dilim döndüğünce bu maçla ilgili görüşlerimi de sizlerle paylaşayım. 21.45'te başlayacak Ibrox Stadyumundaki bu mücadele. İlk maçı Dinamo Kiev istediği sonuçta sonlandıramadı. Bir birlik beraberlikle yetinmek zorunda kaldılar. Ukrayna takımlarının maalesef var olan savaştan dolayı güçleri de bir hayli düşmüş durumda. Bunu gerek Shakhtar'da, gerek Dinamo Kiev'de, gerek yitip giden zamanın Avrupa Ligi'ndeki efsane takımlarında da görüyoruz. Zorya'da mesela görüyoruz. Ya takımlar günden güne eriyip gidiyor güç anlamında. Bakalım neler olacak. Tabii orada öncelik spor değil, öncelik o yaşanan, dökülen kanı sonlandırmak. Dünyanın hiçbir yerinde savaş olmasa keşke. Dinamo Kiev'in oyun gücü anlamında da çok yüksek vaatlerde bulunduğunu söyleyemeyiz. Rangers onlardan daha iyi oyunculardan kurulu bir ekip ve burada da Dinamo Kiev'e diş geçirebilecek bir ekip. Evinde Rangers'ın turu alacağını, maçı uzatmayacağını düşünüyorum. Maç sonucu bir beklentim mevcut. Hangi takım turu geçer? Rangers geçer. Öncelikle önerim bu olsun. Oranda denemeye değer görünüyor. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Yeni bir günde, yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.